Kulak önünde oluşan şişlikler genellikle parotis tükürük bezinden kaynaklanır. Bu şişlikler parotis tükürük bezinin iyi huylu bir tümörü, iltihabı ya da kötü huylu bir tümörü olabilir. Ayrıca lenf bezleri de ya da deri altı dokulardan oluşan kistler de bu bölgede şişliklere neden olabilirler. Kulak önü ya da çevresindeki şişlikler genellikle tükürük bezi tümörlerinden kaynaklanır. Tükürük bezi tümörlerinin çoğunluğu iyi huyludur. Ancak bazen kötü huylu tümörleri de olabilir. Ayrıca lenf bezi büyümeleri, enfeksiyonlar ya da deri altı kistleri de bu bölgede şişliğe neden olurlar. Kulak önündeki şişliklerin enfeksiyon mu tümör mü olduğunu ayırt edebilmek için detaylı bir kulak burun boğaz muayenesi, ultrason, bazen de iğne biyopsisine ihtiyaç duyulur. Kısa zamanda ortaya çıkan ve ağrılı olan şişlikler enfeksiyon belirteci olduğu gibi daha uzun süre kalan kitleler, şişlikler de tümör belirteci olabilirler. Kulak önündeki şişliğin ağrılı olmaması her zaman iyi huylu olduğu anlamına gelmez. Bu her zaman güvenebileceğimiz bir bulgu değildir. Ağrısız ama büyüyen bir kitle mutlaka ciddiyetle ele alınmalıdır. Kulak önündeki şişlikler eğer sertse, hızlı büyüyorsa ya da 2 haftadan daha uzun sürüyorsa mutlaka bir doktora başvurmalısınız. Kulak önündeki kitleler sadece parotis tükürük bezine ait değildir. En sık olarak parotis tükürük bezindeki tümörleri görmekteyiz. Fakat bununla birlikte bu bölgedeki lenf bezlerinin büyümesi ya da deri altı kistleri de şişlik sebebi olabilirler. Kulak önündeki şişliklerin tanısı için öncelikle detaylı bir kulak burun boğaz muayenesi gerekir. Sonrasında ultrason, gerekirse MR ya da bazı gerekli durumlarda da iğne biyopsisi yapılır. Kulak önündeki her şişte biyopsi yapılması gerekmez. Ama şüpheli kitlelerde tanıyı kesinleştirmek için mutlaka ince iğne biyopsisi yapılmalıdır. Cerrahiye yön verecektir.